Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şu güzelliği görebiliyor musunuz? Bunu açmak istediğim videomu. Harika bir türmüş bu gerçekten. Bana ulaşınca hani farkına vardım. Ve çok güzel bir tür. Şöyle içinde morlu, beyazlı karışık arkadaşlar. Bu iki yüz T L bakın. Dolu dolu. yüz elli T L'ye de var. Şöyle. Bu da yeşilli, e, beyaz. Bir saniye. Şarjım az. Şöyle yeşil, beyaz ve pembe karışıklı. Bakın şunlar çok güzel bir tür. Çok değişik bir tür. Almak isteyenler varsa arkadaşlar sadece yüz elli T L'ye ve iki yüz T L'ye bir adet var arkadaşlar. Şöyle bir tane e, begonya var. Kırmızı olan, bunun devamı var arkadaşlar. Bu küçük olarak bir adet de elli T L isteyenler varsa. Bir de şöyle kızlarım geldi. Bakın çok güzel. Şunlar hani e, raflarınızın arasına çok güzel hava katacak bir tür arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ben de. Hani rafım olsa e, yerleştireceğim ama genellikle e, satışa sunuyorum. Şöyle yüz elli T L'ye çok güzel, harika bir tür. üç adet mevcut elimde bulunan. İsteyenler varsa şöyle üç adet mevcut yüz elli T L'ye. Bakın fiyatlarını söylüyorum. WhatsApp'tan bana sipariş oluşturup e, mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle göstereyim. Burada ayırdıklarım oldu tabii ki. Ayırdıklarım var arkadaşlar. Bayağı masamın üstü boşalmıştı. Yeni türler geldi. Mesela şundan geldi. E, şöyle büyük saksıda iki yüz T L arkadaşlar. Bunun bir tanesini e, bir abimiz soruyordu. Onu ayıracağım. Şöyle büyük istediği için iki yüz T L'ye. Şöyle abicim sana bir tane şunu ayırdım. Şöyle kenara koyayım. Ee, anneciğim biraz sessiz olur musun? E, şundan bir tane daha dışarıda var arkadaşlar. E, artık şeyler e, azaldı. Episkiyalar arkadaşlar, seçimler oldu. Şöyle göstereyim. Kusura bakmayın. Episkiyalar e, azaldı. Elimde az, hani çeşit olarak az kaldı. Kaçırmayın derim arkadaşlar. E, yeni sukulentler geldi. Dışarıya açtım. E, fakat hepsini e, içeriye getirmedim arkadaşlar. Şöyle göstermek amaçlı şunları getirdim. Şu özel bir tür arkadaşlar. İsteyenler varsa bunlar elli T L. E, kaçırmayın derim. Şöyle bakın seranalar geldi. Bunlar harika türler. Yarı özel. Şu şavyana pespembe olacak bir tür. Eğer elinde olmayan varsa şunu şunu kaçırmayın <laughs> özellikle. E, harika, beğendiğim türler aldım. Bir tane şöyle kendi kendi dediğimiz bir tür var arkadaşlar. Bu da çok güzel ve özel türlerden. Bunun fiyatı farklı ama e, bunu da elli T L'ye sayıyorum. Hepsi bir olsun istedim fiyatları. Şöyle süper boom geldi arkadaşlar. Bu da pespembe olacak bir e, tür. Süper boom da harika türler arasında elli T L'ye. E, bunları kaçırmayın. E, derim. E, bir tane de şurada verigatalı bir e, para ağacı var. Bu da özel türlerden arkadaşlar. E, bunun farklı renkli olanları var ama bu çok farklı olan değişik renkte. Şöyle mor, e, lila, e, sarı, yeşil karışımlı bir tür arkadaşlar. Sukulentler elli T L dersen, derseniz ki hepsinden birer tane olsun yaparım ama şundan sınırlı sayıda var. Bir beş altı tane falan var. Öyle çok almadım ama şöyle tırnaklı, ucu tamamen moraran, renklenen bir tür. Harika bir tür bu arkadaşlar. Kaçırmayın. Ee, şöyle kılıçlarım geldi arkadaşlar. Çok güzel, harika bir şey. Bunlar yüz elli T L, iki adet var. Bunlar da özel bir tür. Şöyle iki adet ayrı ayrı isteyenler varsa yüz elli T L. Ee, şu kırmızı aglonemalar satıldı arkadaşlar. Resim gönderirken biraz renk farklı çıkabiliyor ama bunlar kırmızı olacak. Burada sanki biraz daha açık renk çıkıyormuş gibi ama daha da kırmızılaşacak. Şu da satıldı. Bir arkadaşa ayırdık. Ee, şöyle e, kırmızı böyle dikenli gibi olan şu aglo şeyler geldi. Aglonema diyorum. Ee, begonyalar geldi arkadaşlar şöyle. Bunlar da yüz T L isteyenler varsa. Anneciğim tıkırdama. yüz T L. Bunun devamı var dışarıda arkadaşlar. Şunlar da şöyle yüz elli T L'lik. Bunun büyük boyutu var dedik. Ondan böldüğüm için bu üç yüz T L'ye düştü arkadaşlar. Şunlardan bölmemi istediğiniz varsa bölebilirim. Ayrıyeten ama şu kılıçlar da çok güzel. Sadece iki adet var elimde. yüz elli T L'ye kaçırmayın derim arkadaşlar. Ee, gelen türlerim bunlardı galiba. <laughs> Şunların da e, şöyle üç yüz ellilik olanı e, ve beş yüz T L'lik olanı var. Aglonema kivilerde. E, şu aglonema değil arkadaşlar. Bunu aglonema diye bilenler var ama aglonema değil. Bu Atatürk çiçeğinin böyle alacalısı. Çok güzel. Bazen de şöyle bembeyaz yaprakları olabiliyor. Ee, bunu da kaçırmayın. Bu da bir adet iki yüz elli T L. Şöyle boyutu da çok güzel. Bakın. Harika bir boyutu var. Şurada bir tane kızım var. Ben onu göstermemişim. Allah, deviriyorum her yeri. Şöyle bakın elli T L'ye şu kızdan isteyen varsa. Bir tane de şöyle iki yüz T L'ye marantam var arkadaşlar. Şöyle artık şu yaprakları yeni yeni açmaya başladı. Bu da iki yüz T L'ye bir maranta. Ee, burası böyle bayağı azaldı türler. Yeni gelenleri de kaçırmayın derim. Şunlar harika bir e, güzellikte arkadaşlar. Sınırlı sayıda aldım ben bunları. Ee, bakalım daha neler gelir neler gider bilmiyoruz. Ee, devamı gelir. Bundan sonra hani aktif satışa devam ediyoruz. Taşınma dolayısıyla biraz hani boşlamıştık. Şimdi e, hızla satışlar devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugünlük Böyle olsun. Ee, dediğim gibi bana WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Ee, ben size yardımcı oluyorum. Ee, şu türü de kaçırmayın derim. Harika bıcır bıcır bir şey. Bunu çok beğendim. Eğer balkonunda yeri olan varsa bunu kaçırmasın derim. Ee, şimdilik bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.